32 ülkeden gelen özel kuvvetler birlikleri, yılın en kapsamlı ortak tatbikatı için hazırlıklarını tamamlamıştı. Güneş henüz ufukta belirmeye başlamıştı. Polonya'nın kuzeyindeki NATO tatbikat alanı, sabahın erken saatlerinde olağanüstü bir hareketliliğe sahne oluyordu. Aralarında Amerika Birleşik Devletleri'nin Delta Force, İngiltere'nin SAS, Fransız Lejyonu ve Alman KSK gibi dünyanın en seçkin birlikleri vardı. Ve tabii ki, Türk Komando Tugayı. Tatbikat Merkezi Komutanlığı'nın bahçesindeki çadırda, ülke temsilcileri son briefing için toplanmıştı. Masanın etrafında dizilen subaylar, kendi dillerinde sessizce konuşuyorlar, belgeleri inceliyorlardı. Atmosfer gergin ama rekabetçiydi. Herkes kendi birliğinin en iyi olduğunu düşünüyor, bunu kanıtlamak için sabırsızlanıyordu. Türk heyetinin başında binbaşı Mehmet Kaya duruyordu. 45 yaşlarında, kır saçlı, yüzünde sayısız görevin izlerini taşıyan bir adamdı. Yanında, seçtiği 12 kişilik elit ekibi vardı. Her biri en az 10 yıllık komando tecrübesine sahip, Hakkari'den Suriye sınırına, Irak'ın kuzeyinden Afganistan'a kadar sayısız operasyonda görev almış savaşçılardı. NATO'nun kıdemli koordinatörü Albay Anderson, briefingi başlattı. Gür sesiyle salonu doldurdu. Beyler, önümüzdeki 72 saat boyunca, modern savaşın en zorlu senaryolarıyla karşılaşacaksınız. Dağlık arazide rehine kurtarma, kentsel alan operasyonu, sabotaj, hayatta kalma ve kaçış teknikleri. Her takım ayrı ayrı değerlendirilecek. Skorlama sistemi objektif ve şeffaf olacak. Masanın diğer ucunda oturan Amerikalı Albay Davidson, yüzünde küçümseyici bir gülümsemeyle arkadaşına eğildi ve alçak sesle konuştu. Bu tatbikat bizim çocuklarımız için tam bir çocuk oyuncağı olacak. Delta Force geçen yıl benzer bir senaryoyu 16 saatte tamamlamıştı. Sesi düşüktü ama salondaki sessizlikte bu cümle birkaç kişi tarafından duyulmuştu. Özellikle de binbaşı Kaya'nın kulağına kadar gelmişti. Türk subay başını kaldırdı. Amerikalı albaya baktı. Gözlerinde öfke yoktu, sadece soğuk bir kararlılık vardı. Hiçbir şey söylemedi. Sadece hafifçe başını salladı ve dosyasına geri döndü. Anderson briefinge devam etti. İlk aşama, dağlık bölgede rehine kurtarma operasyonu. Hedef, teröristler tarafından ele geçirilmiş bir dağ kamp alanı. İçeride 4 rehine var. Binanın planını ve yaklaşım rotalarını dosyalarınızda bulacaksınız. Hazırlık süreniz 4 saat. Başlama saati 2'de. Toplantı dağıldığında, ekipler kendi alanlarına çekildi. Türk komandolar, kendilerine ayrılan kampta toplandılar. Binbaşı Kaya, haritayı yere serdi, ekibini etrafına topladı. Arkadaşlar, dedi Kaya, sesinde sert bir kararlılık vardı. Duyduklarınızı duymuşsunuzdur. Bizi hafife alıyorlar. Bunu ilk defa görmüyoruz, son defada görmeyeceğiz. Ama bugün onlara kim olduğumuzu hatırlatacağız. Sadece bu tatbikatı kazanmak için değil, bayrak için, üniforma için, şehitlerimiz için.
Takım başçavuşu Yüzbaşı Serkan Demir, haritayı inceliyordu. Komutanım, bu arazi bize avantaj sağlıyor. Dağlık bölge, kayalık yapı. Çocukluğumuzdan beri bu tür arazilerde eğitim görüyoruz. Fakat sorun şu ki, diğer ekipler teknolojik olarak bizden daha donanımlı. Gece görüş sistemleri, İHA desteği, iletişim ekipmanları. Kaya gülümsedi. Serkan, teknolojiyle savaş kazanılmıyor. Teknolojiyle sadece avantaj elde edilir. Asıl savaşı kazanan, arazi bilgisi, deneyim ve kararlılıktır. Biz bunların üçüne de sahibiz. Plan şu, standart yaklaşım rotasını kullanmayacağız. Doğrudan kuzey yüzünden tırmanacağız. Kimse buradan gelmeyi düşünmez çünkü neredeyse dikey bir yüzey. Ama biz yapabiliriz. Ekip sessizce dinliyordu. Yıllardır birlikte görev yapan bu adamlar, birbirlerine körü körüne güveniyorlardı. İkinci aşamada, diye devam etti Kaya, içeride iki grup halinde hareket edeceğiz. Alfa grubu, güvenlik güçlerini nötralize edecek. Bravo grubu ise rehineleri kurtaracak. Koordinasyon tam olmalı. Tek bir hata, tüm operasyonu mahvedebilir. Hazırlıklar başladı. Silahlar kontrol edildi, mühimmat sayıldı, ekipmanlar gözden geçirildi. Türk komandolar sessizce çalışıyordu. Aralarında gereksiz konuşma yoktu. Herkes ne yapması gerektiğini biliyordu. Saat 2'de düdük çaldı. Operasyon başlamıştı. Amerikan ekibi, modern helikopterlerle hedefe yakın bir bölgeye indi. Termal kameralar ve drone desteğiyle hedefi taramaya başladılar. İngiliz SAS ise klasik yaklaşımı tercih etti, iki grup halinde doğu ve batı yönlerinden ilerliyordu. Türk ekibi ise kimsenin bakmadığı kuzey yamacındaydı. Dikey kayalık, zorlu bir tırmanış gerektiriyordu. Ama binbaşı Kaya'nın dediği gibiydi. Bu onların oyun alanıydı. Hakkari'nin buzlu dağlarında, Cudi'nin kayalıklarında yıllarca eğitim görmüş bu adamlar için bu yamaç gerçekten çocuk oyuncağıydı. Sessizce, kararlı adımlarla yukarı tırmanıyorlardı. Elleri, ayakları tam olarak nereye basacağını biliyordu. Nefes sesleri bile duyulmuyordu. Yılların getirdiği disiplin ve deneyim. 45 dakika sonra, hedefin 20 metre gerisindeki platoya ulaştılar. Diğer ekipler hala yaklaşım aşamasındaydı. Kaya, el işaretiyle ekibine pozisyon aldırdı. Sessizlik mutlaktı. İçeride, tatbikat için görevlendirilen, terörist rolündeki Polonyalı askerler, rutinlerine devam ediyordu. Amerikan ve İngiliz ekiplerinin yaklaşımını fark etmişler, savunma pozisyonu almışlardı. Kuzey tarafındaki uçurumu kimse kontrol etmiyordu. Zaten oradan kimse gelemezdi. Ama Türkler gelmişti. Kaya, son kontrolleri yaptı. Alfa grubu sağda, Bravo grubu solda pozisyon almıştı. Hedef binası, eski bir taş yapıydı. Rehineler üst katta, güvenlik güçleri ise alt katta ve dışarıda devriye geziyorlardı. Kaya, mikrofonuna fısıldadı. 3, 2, 1. Başla. Olanlar saniyeler içinde gerçekleşti. Alfa grubu, hayalet gibi içeri süzüldü.
Dışarıdaki devriyeler, ne olduğunu anlamadan etkisiz hale getirildi. İçeride, şaşkınlıkla etrafına bakan teröristler, aniden beliren Türk komandoları görünce donup kaldılar. Biri silahına uzanmaya çalıştı ama yüzbaşı Demir daha hızlıydı. Boş mermilerle ateş edildi, adam öldü. Bravo grubu ise üst kata çıkmıştı. Kapıyı kırma zahmetine bile girmeden pencereden içeri girdiler. Rehineleri bulup güvenli bölgeye taşıdılar. Tüm operasyon başından sonuna kadar 9 dakika sürdü. Hakem ekibi saatlerine şaşkınlıkla baktı. Amerikan ekibi henüz binaya ulaşmamıştı. İngiliz ekibi dış kordon oluşturuyordu. Diğer ekipler ise hala yaklaşım aşamasındaydı. Türk ekibi, rehinelerle birlikte güvenli bölgeye ulaştığında, tatbikat alanındaki tüm gözler onların üzerine çevrildi. Anderson, telsizden operasyon sonunu ilan etti. Türk ekibi operasyonu tamamladı. Süre, 9 dakika 17 saniye. Tüm rehineler güvenli. Sıfır kayıp. Sessizlik çöktü. Sonra alkış sesleri yükseldi. Polonya askerleri, diğer NATO ekipleri. Herkes Türk komandoları alkışlıyordu. Amerikalı Albay Davidson, kızgın yüzüyle tatbikat merkezine yürüdü. "Bu mümkün değil," diye bağırdı. 9 dakika? Kuzey yamacından mı geldiler? Bu sahtekarlık olmalı. Anderson, soğuk bir ifadeyle ona baktı. Albay Davidson, her şey kameralarla kaydedildi. Türk ekibi kurallara tamamen uygun hareket etti. Sadece kimsenin düşünmediği bir rotayı kullandılar. Belki de siz çocuk oyuncağı derken yanılıyordunuz. Ertesi gün kentsel alan operasyonu vardı. Senaryo, teröristler tarafından işgal edilen bir kasaba merkeziydi. Siviller içeride, teröristler stratejik noktalara yerleşmişti. Görev, sivillere zarar vermeden bölgeyi temizlemekti. Bu kez diğer ekipler daha hazırlıklıydı. Amerikalılar özellikle kararlı görünüyordu. Davidson, ekibine şahsen talimat veriyordu. Bu sefer hata yapmayacağız. Hızlı, kesin, profesyonel. Tatbikat başladığında Delta Force etkileyici bir koordinasyonla harekete geçti. Dört grup halinde farklı noktalardan kasabaya girdiler. Flaşangler, duman bombaları. Modern taktikler kusursuz bir şekilde uygulanıyordu. Türk ekibi ise farklı bir yaklaşım seçti. Binbaşı Kaya, ekibine şunu demişti: "Kasaba operasyonları gürültüyle kazanılmaz. Sessizlik, sabır ve yerel bilgi kazandırır. Biz her sokağı, her binayı sanki kendi mahallemizdeyiz gibi tanıyacağız." Onlar da sessizce, metodik bir şekilde ilerliyorlardı. Kapıları kırmak yerine pencerelerden, damlardan, bodrum katlarından giriyorlardı. Her köşeyi kontrol ediyor, her sivili güvenli bölgeye taşıyorlardı. Bir noktada, Yüzbaşı Demir ve iki adamı, üç teröristin pusu kurduğu bir binaya girmek zorunda kaldılar. Ön kapıdan girmek intihar olurdu. Demir, binanın yan tarafındaki eski su borusuna baktı. "Oradan çıkacağız," dedi. Sessizce boruya tırmanıp ikinci kata çıktılar. İçeride, teröristler ön kapıyı bekliyordu.
Demir ve ekibi, arkalarından belirdi. Üçü de anında etkisiz hale getirildi. İçerideki iki sivil kurtarıldı. Operasyon sonunda, hakem ekibi sonuçları açıkladı. Amerikan ekibi 18 dakikada tamamlamıştı. Etkileyiciydi. Ama iki sivil kayıp vardı, yanlışlıkla çapraz ateşte kalarak. İngiliz ekibi 23 dakika sürmüş, 0 kayıpla. Türk ekibi ise 14 dakikada tamamlamıştı. 0 sivil kayıp, tüm teröristler etkisiz hale getirilmiş, binalar minimum hasarla. Anderson sonuçları okurken, yüzünde hayranlık ifadesi vardı. "Beyler," dedi tüm ekiplere dönerek, "bugün taktik mükemmelliğe tanık olduk." Türk ekibi, sadece hız değil, aynı zamanda hassasiyet gösterdi. Bu, modern operasyonlarda en önemli faktördür. Üçüncü ve son gün, hayatta kalma ve kaçış tatbikatı vardı. En zorlu aşamaydı. Ekipler, düşman hatlarının gerisinde bırakılacak, 70 kilometre uzaklıktaki güvenli bölgeye ulaşmaları istenecekti. Rotada, pusu noktaları, arama taramaları ve doğal engeller vardı. Üstelik her ekibe sadece minimal ekipman verilecekti. Bir pusula, bir çakı, 2 litre su ve bir günlük kumanya. Sabahın erken saatlerinde, ekipler helikopterlerle farklı noktalara bırakıldı. Görev basitti. 48 saat içinde, yakalanmadan güvenli bölgeye ulaşmak. Amerikan ekibi, modern navigasyon bilgisiyle yola koyuldu. GPS'siz de olsa, yıldız ve güneş navigasyonu konusunda eğitimliydi. İngilizler, klasik SAS hayatta kalma taktiklerini kullanıyordu. Fransızlar ise Leon'un çöl tecrübesiyle hareket ediyordu. Türk ekibi ise farklı bir yaklaşımdaydı. Binbaşı Kaya, ekibine şunu söylemişti: "Bizim için hayatta kalma tatbikatı değil, bu vatan topraklarında yaşamaktır. Doğa bizim evimiz, dağlar kardeşimiz. Bize doğa düşman değil, dosttur." İlk gece, Amerikan ekibi gizli bir kampta konakladı. Ateş yakmadılar, soğuk yemek yediler. Disiplinliydiler. Ama sabah olduğunda, bir pusu noktasına yakalandılar. Ekibin yarısı, esir düştü. İngiliz ekibi daha şanslıydı. İlk günü sorunsuz geçirdiler. Ama ikinci gün, bir nehri geçerken, ekipmanlarının bir kısmını kaybettiler. Moralleri bozuldu. Türk ekibi ise doğayla uyum içinde ilerliyordu. Yedikleri bitkiler, içtikleri su, konakladıkları yerler. Her şey doğal ve akıcıydı. Yüzbaşı Demir, bir noktada takımına şunu söylemişti: "Şehit arkadaşlarımız, bu dağlarda bizi bekliyor. Onların emanetini taşıyoruz. Yorgunluk nedir bilmeyiz." 43 saat sonra, Türk ekibi güvenli bölgeye ilk ulaşan ekip oldu. Tam kadro, eksiksiz ekipman, yüksek moral. Arkalarından, 6 saat sonra İngiliz ekibi geldi. Amerikalılar ise ekip eksik olarak 8 saat sonra vardılar. Tatbikatın son gününde, tüm ekipler kapanış töreninde toplandı. Anderson, podyuma çıktığında, elinde zarflar vardı. "Beyler," dedi, "bu hafta, modern askeri tatbikat tarihinin en zorlu ve en öğretici haftasını geçirdik. Her ekip olağanüstü performans gösterdi. Ama sonuçlar açıktır.
Ekran açıldı. Büyük puan tablosu göründü. 1. Türkiye, 287 puan. 2. İngiltere, 251 puan. 3. Amerika Birleşik Devletleri, 243 puan. Salon alkış seslerine boğuldu. Türk ekibi, komutanları Binbaşı Kaya'nın etrafında toplandı. Yüzlerinde gurur, gözlerinde zafer vardı. Ama kibir yoktu. Sadece görevini yapmış asker huzuru vardı. Anderson devam etti. Türk ekibi, sadece hızda değil, taktik düşünmede, araziden faydalanmada, takım çalışmasında ve insan odaklı operasyonlarda da mükemmel performans gösterdi. Bu sonuç, teknolojinin her şey olmadığını, tecrübenin, kararlılığın ve doğayla uyumun ne kadar önemli olduğunu bize hatırlatıyor. Albay Davidson, ön sırada oturuyordu. Yüzü kızarmıştı. Tatbikatın ilk gününde söyledikleri, şimdi kulaklarında çınlıyordu. Bu tatbikat bizim için çocuk oyuncağı. Tören sonrasında, ekipler sosyal alanda bir araya geldi. Davidson, biraz tereddütle Binbaşı Kaya'ya yaklaştı. "Binbaşı," dedi, "size bir özür borçluyum. İlk gün söylediklerim. Gerçekten utanıyorum. Ekibiniz olağanüstüydü." Kaya, elini uzattı. "Albay Davidson, savaşta kibir en büyük düşmandır. Siz de bunu öğrendiniz. Biz de biliyoruz. Hepimiz aynı taraftayız, aynı değerler için savaşıyoruz. Burada öğrendiklerimiz, yarın gerçek operasyonlarda hayat kurtaracak." Davidson, elini sıktı. "Sizden çok şey öğrendim. Özellikle o ilk operasyonda, kuzey yamacından nasıl geldiniz, hala anlamış değilim." Kaya gülümsedi. "Albay, biz Anadolu çocuklarıyız. Dağlar bizim anaokulumuz. Kayalar bizim oyun parkımız. Zorlu arazi bizim için ev demektir. Teknoloji güçlüdür ama doğayla kurulan bağ daha güçlüdür." O gece, Türk ekibi kendi aralarında küçük bir kutlama yaptı. Çay demlendi, konserve yemekler ısıtıldı. Binbaşı Kaya, ekibine baktı. "Arkadaşlar," dedi, "bugün burada bir şeyi kanıtladık. Bayrak ne kadar ağırsa, biz o kadar güçlüyüz. Şehitlerimizin emaneti ne kadar kutsalsa, biz o kadar kararlıyız. Sizlerle gurur duyuyorum." Yüzbaşı Demir, ayağa kalktı. "Komutanım, biz de sizinle gurur duyuyoruz. Ama asıl gurur, bu üniformayı taşımaktan. Bu ayı yıldızı göğsümüzde taşımaktan. Yarın başka bir tatbikat, öbür gün başka bir operasyon. Biz her zaman hazırız." Takımın en genci, uzman çavuş Ahmet, utangaç bir şekilde söz aldı. "Komutanım, ben ilk kez böyle büyük bir tatbikattaydım. Korktum dürüst olmak gerekirse. Ama sizleri gördükçe, ağabeylerimi gördükçe, cesaret buldum. Anladım ki, Türk komandosu olmak sadece bir rütbe değil, bir sorumluluktur." Kaya, genç askerin omzuna dokundu. "Ahmet, sen bugün olağanüstü bir performans gösterdin. O kent operasyonunda, sen olmasan sivil kayıplarımız olabilirdi. Sen sadece iyi bir asker değilsin, iyi bir insansın da. İşte Türk askeri böyle olur."
Ertesi sabah, ekipler dağılmaya başladı. Herkes kendi ülkesine dönüyordu. Havaalanında, diğer ekip komutanları Binbaşı Kaya'ya veda ederken, hayranlıklarını gizlemiyorlardı. İngiliz SAS komutanı, "Binbaşı, gelecek yıl eğer İngiltere'ye gelme şansınız olursa, sizinle çalışmak isteriz. Ekibinizin taktiklerini öğrenmek bizim için onur olur," dedi. Fransız Lejyon temsilcisi, "Sizin dağ savaşı teknikleriniz gerçekten etkileyici. Belki bir gün ortak bir tatbikat yapabiliriz," diye ekledi. Binbaşı Kaya, alçak gönüllülükle teşekkür etti. "Beyler, savaş öğretir, barış öğrenir. Biz burada birbirimizden öğrenmek için toplanmıştık. Yarın, gerçek bir krizde, omuz omuza savaşabiliriz. İşte o zaman bu dostlukların gerçek değeri anlaşılacak." Uçağa binerken, Yüzbaşı Demir Binbaşı Kaya'ya döndü. "Komutanım, bu zafer sadece bizim değil. Bizi yetiştiren tüm komutanların, şehit olan tüm kardeşlerimizin, vatanı için nöbet tutan her Mehmetçik'in zaferi." Kaya, pencerenin dışına baktı. Polonya'nın yeşil ovaları, uzakta dağlar. "Serkan," dedi, "biz bugün dünyaya bir mesaj verdik. Türk askeri sadece cesur değil, aynı zamanda akıllı, stratejik ve vicdanlıdır. Teknoloji bizi geçebilir, kaynaklar bizi aşabilir. Ama ruh, kararlılık ve vatan sevgisinde kimse bizi geçemez." Uçak Türkiye'ye doğru havalandığında, ekip yorgun ama mutluydu. Görevlerini yapmışlardı. Bayrağı gururla taşımışlardı. "Bu tatbikat bizim için çocuk oyuncağı," diyen Amerikalı albayın sözleri artık tarihe karışmıştı. Türk komandoların verdiği cevap ise dillere destan olmuştu. Çünkü gerçek güç, teknolojide değil, insandadır. Gerçek zafer, kibirdeki değil, alçak gönüllülüktedir. Ve gerçek kahramanlık, gösterişte değil, sessizce yapılan fedakarlıktadır. Binbaşı Kaya, gözlerini kapatırken, aklından şu düşünce geçti: Biz Türk askeriyiz. Binlerce yıllık bir geleneği taşıyoruz. Malazgirt'ten Çanakkale'ye, Kurtuluş Savaşı'ndan bugüne. Her nesil, kendinden sonrakine bayrağı emanet ediyor. Bizim görevimiz, bu emaneti lekesiz taşımak. Ve bugün, bir kez daha bunu başardık. Türkiye'ye döndüklerinde, havaalanında kimse karşılamadı onları. Zaten beklemiyorlardı. Medyada büyük manşetler yoktu. Sessizce, görevlerini yapmış askerler gibi döndüler. Ama her biri, kalbinde büyük bir gurur taşıyordu. Çünkü onlar biliyordu. Gerçek kahramanlar, spotların altında değil, gölgelerde var olur.